Ay bu kadar yorgunluğun üstüne kahve iyi geldi. Vallahi yorulmuşum.
<laughs> Gerçek.
Hmm. Şu evin üzerine tente yapılmış gibi. Daha önce var mıydı? Yeni mi yapılmış?
Hangi hepsi?
Şu sarı bina var ya. Sarı binanın yanında. Ki bina.
Var mı herhalde sanki?
Şimdi dikkatimi çekiyor. Şu ağaç niye yapraklarını şey yaptı? Ee, bu ağacın yaprakları şeye benziyor. Fıstığın yaprağına benziyor.
Hı hı.
Değil mi? Yer fıstığı, yap, yer fıstığının yaprağına benziyor. Kapattı bayağı yapraklar.
Kışın su döküyor işte o yaprağını.
Ee, çiçeği çok fazla kalmıyor. on on beş gün anca. Bir yıl boyunca üç evreden geçiyor. Yeşil evresi, dallarını döküyor, kuru evresi, çiçeklenme evresi. Üç evreden geçiyor. Biyoloji dersi. <laughs>
Senden iyi şey olurmuş.
Alper Ayda ne yaptı acaba <laughs> merak ediyor.
Bitirmedi mi?
Hı?
Bitti mi?
Bitti. yetmiş beşten seksene, seksen beşten doksana. En baştaki kısa sorular tekrar yazıldı. Dedim ki bitsin de dedim. Nasıl biterse bitsin. Yeter ki dedim bitsin. O tüyoyu da ben verdim yani. Oğlum dedim yetmiş yaz, yetmişten yetmiş üçe geç dedim. Sayfadan sayfaya atlarken mesela burada yetmişte bitmişse öbür sayfaya geçerken yetmiş üçten başladı.
İki kağıt yaptı.
<laughs> Köy olay. Bir, bir de akşam annemgile gittik. E, orada da öyle zaman e, geçti. Eve geldik. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Ben sana dedim.
E, ben onu zorla yaptırdım. Arkasından mesaj geldi. İngilizce öğretmeni okuduğunuz bir kitabın özetini çıkaracaksınız diye ödev varmış. Aytuğ'a gösterdim. Aytuğ unuttum anne ben bunu diyor. Ondan sonra öteki e, bir hayvanın maketini ya da resmini.
Hmm.
Ben bunları unuttum diyor. Dedim tamam oğlum eksiği alırsın. Sakın dedim sinirlenmek yok.
Ee, eksi değil.
<laughs> Hiç zaten şey yapmıyor, bir şey söylemiyor. <laughs> Cevap vermiyor, susuyor.
üç eksi beş eksi alsa yine boş ya.
Eğer şey değilse öbür o alageyik yaptığı alageyik o ödevse tamam, ondan şeyi yok o zaman.
Ama resim...
elli soruyu yapmıştı. E, Alageyi de yaptı. Eğer o ödev o ödevse ben unutmuşum. Ya kendisi de belki unuttu. Çünkü demedi anne ben bunu yaptım alageyik resmi ya şey yaptık demedi hiç.
Ama resmini çizdi mi? Yapıştırdı mı? Onun yanına mı not yazdı? Nasıl oldu bilmiyorum.
Öyle bir şey yaptı da unuttuk yani. Evde yok. Acaba okulda öğretmene mi verdi? Öğretmen topladı mı o ödevleri ki?
Ben bağırım.
Neyse gelince öğreniriz. Ay. Ramazan bitti, bayram bitti, anneler günü bitti. Sırada ne var? Kurban Bayramı var.
Herhangi bir şey.
İki ay var şimdi Kurban Bayramı'na. Ondan önce Aylin'in doğum günü var.
Ama evet, yani yoruldum artık.
<laughs> yirmi dokuz Haziran.
Yoruldum.
Ondan önce Aylin'in doğum günü var. Zaten sorup duruyor. Benim doğum günüm, benim doğum günüm.
Hı.
Şey küpesi yara yapmış ya kulağını. Ee, gene yara yapmış. Takmıştık gene yara yapmış. İyi şey küpenin vida kısmının şeyi sıyrılmış.
Hı.
Bu kaplama ya.
Hı.
Kaplaması sıyrılmış. O sıyrılan yer yara yapıyor. Aylin'e e, yani altın küpe gerekiyor. E, şey küpe yara yapıyor Aylin'in kulağına. Sahte küpe yara yapıyor. Alerjisi var sahte küpeye. Bak benim kulağıma sahte küpe de tak, e, evlenmeden önce çok sahte küpeler taktık çalışırken falan. İşe gidip gelirken her gün bir çeşit takardık. Evet, altın da şeydi. Kimisine altın e, alerji yapar. Dün dedim ki anneannene söyleyeyim de dedim bu küpeden gene alsın dedim. O gene bir beş altı ay taktı, hiçbir şey olmadıydı. E, gene alsın dedim, bir beş altı ayda o gider dedim. Doğum günümde mi alacak diyor. Doğum günüm yaklaşıyor mu diyor. Soruyor yani.
<laughs> Doğum günümde alacaksın. Yakup hep o bitmiş bu bitmiş bunu alırım bunu alırım.
Ee, gördüm.
Evde ıslak mendil kalmamış diyor.
<laughs> Ay kuzum benim. Gördüm gördüm. Ona gidiyor buna gidiyor. Dondurma al alalım diyor. Kuşlara bak hadi. Minnacık minnacık. Bunlar çok ötüyor ha, değil mi?
Hı.
O büyük gelen kuşlar ötmüyor pek.
Anayın kuşları bunlar.
<laughs> Çıp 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 çıp. Çöpleri de koydum oraya, unutma. Sabah ben götürürüm diyordum, unutmuşum.
Ekmek almıyor ki çöpünü götüresin.
Ekmeği de unutmuşum.
Allah Allah.
Evet, çöp götüreceğim zaman şu taraftan gidiyorum. Çöpü atıyorum oradan öte okula şey A V M tarafından oradan gidiyorum.
Sabah Aylin simit istedi. Tamam dedim. Hadi bugün de simit alalım. Bakkala uğradık. Anne zarf alalım. Zarfı aldık. Ee, e, meyve suyu alalım yanına. İyi tamam, meyve suyu alalım. Hadi simitin yanına. Ayran istiyor normalde. Ayran da bitti. Süt koymuştum. Sim, ayran şey aldık. Onu alırız da Yakup kalır mı? Yakup oradan hemen şeker seçti. Link seçti. Tamam, onu da aldık. Ana bir baktım simite para kalmıyor. <laughs> Artık çıktık bakkaldan. Gittim fırından da simiti aldım. İki tane simit aldım. Beslenmesine koydum. Dışarıda dedim ki kızım dedim şeye git. Ee, sıra olmuşlardı. Kızım dedim daha sizin zilinizin çalmasına on beş dakika var dedim. Çık çantanı bırak dedim. Çıkıyordu, merdivenin sonuna kadar çıktı. Arkadaşını gördü. Arkadaşı sıraya geçince o da indi, sıraya geçti. Çantayla bekleyecek orada. Neyse, kahvemizi içtik.
Evet.
Neyi vereceksin?
Geç sürpriz.
Ha? Ne sürprizi vereceksin sen bana?
Tamam.
Ha?
Ne bileyim, veriyorum. Hemen.
Veriyor musun?
Kapat gözlerini.
Tamam, kapatacağım. Sen getirene kadar ben şunları şey yapayım.
Nerede çantam nerede?
Nesquik'imiz bitmişti. Nesquik almış yirmi beş liraymış arkadaşlar Nesquik. Bu daha on sekiz falan değil miydi bunun fiyatları?
Hep yükseldi.
Hmm, yani en son aldığımızda on sekiz lira civarı diye hatırlıyorum bu Nesquik'i. Ee, Pınar Süt'te on bir buçuk lira.
Bütün herkes, annenin bütün herkes yaptı bundan.
Bir de şöyle bir karpuzlu sakız almış.
Bütün herkes yaptı.
Ve
Bunu ben seç. Ay babam seç.
hmm, anneme demiş. Bu şeyi
Dur açayım.
sen aç hadi. Bunu aslında cuma günü yapacaklardı ama e, cuma günü okula gidemediler. Öğretmeni rahatsızlanmış galiba.
<laughs>
Pazartesiye bugüne kaldı galiba. Anneler Günü ile ilgili.
Sen çıkar, sen çıkaracaksın.
Evet, Anneler Günü ile ilgili bir mektup mu yazdınız?
Evet. Mektup. İçinde galiba şey de var.
Resim de mi var?
Açamıyorsun tek elini değil mi?
<laughs> Bir elimle kamerayı tuttuğum için açamadım bir türlü.
Buyur.
Ay benim güzel kızım bana ne yazmış?
Canım. Ay okuyayım mı? Okuyayım mı?
Dur bir dakika şöyle. Hı, oku bakalım.
Canım annem, seni çok seviyorum. Annem. Gül.
Anneler.
Anneler günün kutlu olsun. Annem gül gibi annem.
Ay.
Gül mü?
Evet.
Ne gülü?
Devam kızım, devam.
Diken,
Çekeme çekemeyenler var çocuğum. Devam.
dikenli, dikenli gül kızım.
Gülü, gülü seven dikenine katlanır.
Sen çok sen çok seviyorum.
Bunun dikenleri çifte işte batıyor, kanatıyor artık.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum kızım.
Güneş gibi annem.
Çok güzel. Kızım bunu bana e, Anneler Günü için yapmış arkadaşlar. Bunu bugün yaptılar. Bugün pazartesi. Normalde Anneler Günü dündü. Bu projeyi cuma günü yapmaları gerekiyordu ama öğretmenimiz rahatsız olduğu için okula gelemedi. Bu cuma günkü yapılması gereken Anneler Günü e, hediyesi pazartesi gününe kaldı. Hiç önemli değil. Seni çok seviyorum aşkım. Öpeyim. <laughs> Böyle güzel bir anı saklayacağım kızımdan, hatıra bana.
Ha.
Hı.